Burada aslında az önce de konuştuk. E-ticaret sitesi sahipleri e-ticaret bilgi sistemine kayıt oluyor. Ama e-ticaret sitesi yapanların kayıt olduğu bir yer yok. Ne yazık ki bu işi merdiven altı dediğimiz hiçbir şirketi olmadan ya da hiçbir yere bağlantısı olmadan yapan çok sayıda insan var. Eğer siz bir kurumla anlaştıysanız, doğru yerle çalışıyorsanız zaten o kurum bunun güvenlikle ilgili altyapısını sağlıyor. Bir de şu var, sözleşme yapılmadan başlanıyor. Biz bir işe başlarken gizlilik sözleşmesi ve işle ilgili bir sözleşme yapıyoruz. Burada aslında kendimizi bağlıyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde biz de mentörlük hizmeti alırken sözleşmelerimizi gösterdiğimiz mentörlerimiz şunu dedi. Sözleşme normalde yazarı değil imzalayanı bağlamak içindir. Siz kendi kendinizi bağlamışsınız demişlerdi. Burada tabii ki hem otokontrol olmasını istiyoruz. Yani bir işe başlarken ücretin tamamını almak yerine eğer